Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle de karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar bu gördüğünüz mega kutuya almaya çalışacağım. Bakalım alabileceğim mi? Ve arkadaşlar kupa yolundaki şimdi şu anki hedefim şu mega kutu. İki tane mega kutu birden gelecek. Yani buna büyük ihtimalle şu mega kutuya büyük ihtimalle ulaşamayacağım ama hadi bakalım deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar yanımda Emirali var. Emirali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz maça.
Arkadaşlar bu arada size de selam.
Başlıyoruz maçlarımıza. Evet arkadaşlar. Emirali senin hangi karakterin? Ha, bu karakterle mi? Tamam. Arkadaşlar maçımıza girdik. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak.
Ben hazırım.
Bu arada arkadaşlar o dünkü attığım videodaki bir dakika ismine bakacağım şimdi. Öyle daha kolay tarif edeceğim. Neyse maçımız başladı.
Şu maç
O tik zorluyor ya. Ben o tiki bir çökerteceğim.
çıkartamaz.
Evet çökertemem çünkü Gale var.
C.
Abi ya.
G, G, G.
Adamın isme bak peki. YBJ. Neyse. Ver. Oo, King Ay Yıldız. Abi King Ay Yıldız. Türk Türk. Türk ver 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 pası ver pası ver. Evet kesin Türk çünkü çok bencil. <laughs> Neyse dur tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aha. Hayır.
Hayır. Ya.
Hadi be.
Kalenin içine girseydin ya.
Öf ya. Emiral'in o canla nasıl gireyim kalenin içine? Allah'ım yarabbim. Neyse dur. Emirali bastır.
Kalenin önüne.
Bastır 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 bastır. Dal vur hadi be. Dur dur. Ben full tike markaj atacağım. Tike markaj.
Ben topla uğraşacağım.
Her şey tike bağlı şu an Emirali, biliyor musun? Karşı takımdaki tike ama. O tik bir öldü mü biz atarız gol anında. Ya anında demeyeyim de şimdi.
Hı, ölmeyecek mi? Ölmeyecek ki.
Evet ölmüyor işte, adamın sıkıntısı o.
Geliyor, geliyor.
Şşş, sus.
Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Abi ne ara 3 dakika oldu ya. Neyse dur. 0-0 uzatmalara gideceğiz. Uzatmalara gidersek büyük ihtimal biz kazanırız. Ama büyük ihtimal diyorum.
Abi Sesigil'i hatırlıyor musun?
Ne?
Sesigil'i hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hani şey taklit videosunda Müslüm Gürses'in şey taklidini yaparken onun şarkısını söylemişlerdi.
Tamam sus. Tamam sus.
Hatırlıyor musun?
Evet al. Abi size gel abi. Hasan abi bu videoyu eğer izliyorsan telif atma lütfen. Hadi ya ne yaptım be ya?
Hocam hayır. YBJ'yi öldürdüm.
Aha öldürdün.
Hayır, hayır.
Abi yalnız adam harbiden YBJ gibi oynuyor ha. Çok iyi oynuyor adam.
YBJ de olabilir.
Emirali olabilir mi hiç? Aha. Aha Emirali ver pası. Ver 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 ver. Adamsın. Vurdum. Ya nasıl be? İşte bu be. Adamsın King Ay Yıldız. İşte bu be. Çok güzel ya.
Oo kardeşim. Yıldız oyuncu benim.
Tamam. Adamsın. Emirali bu arada bir maç daha kazanırsak mega kutuyu alıyoruz. Videoda mega kutu açacağız. İnşallah karakter. Allah nereye girdi yine bu ya. Heh. Dur. Tamam.
Maç başladı.
Aynen.
Oo, Colt ve Frank bizi zorlayacak.
Başladı.
Ama ise bir şey gerektirmiyor zaten. Düşünsene bir de üstüne pro çıkıyormuş.
Abi çok iyi be. Allah dur dur dur. Emirali ultiyle duvara kır. Ultiyle duvarı kır. Tamam çok iyi çok iyisin çok iyi. Hadi be. Ya hayır ya. Abi hayır ya. Dur dur. Emirali vur. Uf, tamam duvarı kıramadı. Hayır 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 hayır. Oo tamam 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 tamam. Allah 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 Allah.
<laughs>
Allah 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 Allah. Ya.
Ben Frank'i bundan sonra sevmiyorum.
Tüh be neden ki?
Çünkü ultimi basınca hep öldürüyorlardı beni.
Tamam.
Ya kafanı ultiyi. Tamam. Çok iyi. Jimmy. Jimmy gidiyor. Jimmy gidiyor. Jimmy. Tamam. Ben bu Watts'ı durduracağım derken. Hayır hayır. İşte bu be. Çok güzel be.
Jimmy. Jimmy.
Abi Jimmy iyi oynuyormuş. Ama ben de iyi oynuyorum.
Frank noobmuş. Bir de zaten noobmuş.
Tamam. Aha Jimmy. İşte bu. Tamam, çok güzel.
Jimmy.
Emirali. Mega kutu geldi. Mega kutu. Mega kutu geldi. Mega kutu. Bak. Arkadaşlar bakın mega kutu geldi. Arkadaşlar açıyorum mega kutuyu. İnşallah karakter çıkar.
Ah.
6 yazdı. 6 6 6. 6 dur dur dur. Karakter çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar karakter çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Oo, Emirali benim. Ya da dur dur profile bakma. Ha, hadi ama olsun olsun, iyi iyi.
Daryl'ı ben çok seviyorum.
Daryl. Oha, süper enderler fullenmiş. Oha. Enderler zaten max'tı. Dur şunu da yükselteyim. Çok iyi be. Süper enderler de fullendi. Çok iyi. Şimdi Emirali, peki bizim Daryl'la kupa kasmamız yok mu? Tabii ki de var. Gel gel Emirali.
Daryl'ı sen çok iyi oynuyorsun değil mi?
Yani çok iyi denmez de iyi oynuyorum yani. Öyle değil. Hadi hadi tamam Emirali devam et hadi. Oo, karakter çıktı be.
Adamsın sen Supercell.
Çok güzel. Tamam.
Hani Supercell özür dileriz. Şerefsiz dediğimize bakma.
Şerefsiz demedik.
Neden karakter çıkmıyor diye kötü söz söylediğimize bakma yani.
Emirali dur. Biz kötü söz söylemedik.
Supercell'e.
Demedik ki.
Öyle yaptığımıza üzülme yani.
Emirali öyle bir şey yapmadık ki biz. Sen neyden bahsediyorsun? Neyse.
Neyse.
Dalalım.
Supercell sen adamsın.
Tamam Emirali.
Şu an benim ultimin dolmasına bir tık kaldı.
Hadi hadi. Aha. Benim ultim zaten otomatik doluyor Daryl olduğum için.
%99.
Aha. Dur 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 dur. Ben bunun kafasına atlarım. Atladım da.
Geliyor, geliyor.
Oy. Evet arkadaşlar. Aa, dur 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 dur. Hadi. Aha dur dur. Top bende, top bende. Aa, aga aga.
Arkadaşlar yalnız abim gol atabilirdi ha.
Ama atamadım işte. Adamlar üçlü markaj yaptı bana. Zaten üç kişiler. Espri anladınız mı?
Neyse. Dur. Çok kötü bir espriydi biliyorum. Neyse dur. Abi gol yedik ya. Emir Ali bas ultiyi. Ulti bas, ben de ulti bastım. Emir Ali ver pası bana. Ömer Faruk ver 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 ver. Versene oğlum ver. Ver ver. Versene oğlum işte. Allah Allah. Dur tamam. Aha adamsın, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Abi hayır. Abi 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 ama hayır ya. Neyse dur dur, yemeyeceğiz yemeyeceğiz golü yemeyeceğiz.
Geri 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 geri.
Abi. Arkadaşlar ben burada kesiyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önceki durum için özür dilerim. Benim telefonda öyle sıkıntılar oluyor.
Ömer Faruk.
Aha aha. Abi hayır ya.
Ya.
Ya. Yenildik ya. Ama gelen adamlar da proydu.
Olsun ama.
Neyse aynen. Çok kafama takmam ben öyle şeyleri.
Benim son bir maç kazanınca mega kutu galiba geliyor.
Mega kutu mu senin de? Tamam.
3 kademe sonra.
Tamam. İnşallah karakter çıkar, ne diyeyim.
150. Oradan.
Arkadaşlar bu arada süper enderleri tamamlamak bir başarı yani. Oyuna para yatırmıyorum. Ve oyunu bir yıldır oynuyorum. Aşağı yukarı aşağı yukarı değil. Oyunu bir yıldır oynuyorum arkadaşlar ve para yatırmadan.
Öyle sanma beni.
Ama arkadaşlar hep aynı hesaptan oynamadığım için kupam düşük. Ver Emirali, ver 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 ver. Adamsın sen, çok iyi. Dur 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 dur. Abi öldüm ama tamam. Ben hedefime ulaştım, ulti doldurdum. Emirali nereye gidiyorsun? Aynen. Tamam. Dur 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 dur. Öldük ama tamam. Kurtardık topu.
Kurtarmamız zaten iyi oldu. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar Emirali doğru söylüyor. Arkadaşlar kanalımıza hala daha abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ulan keşke videonun sonunda söyleseydik ya.
Olsun olsun. Hiçbir şey olmaz, boşver. Aha top bende, tamam. Emirali. Bak. Top bana geçince.
Açış.
Tamam. Ha. Hadi be. Emirali hadi. Emirali hadi be.
Hayır.
Dur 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 tamam. Yemedik yemedik yemedik. Tamam ben varken yemeyiz de zaten. Aha. Abi hayır ya. Ya o Shelly ölseydi var ya. Tam garanti goldü garanti. Neyse dur tamam. Adamlar 1-0 önde ama geri geleceğiz.
Süre bitiyor.
Git. Karl git. Ben bir Allah Allah yapayım şunlara. Shelly gel. Allah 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 Allah. Öldüm.
Allah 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 Allah.
Ne yapayım? Aha tamam tamam tamam.
Hayır.
Ultim var ultim var ultim var, uçabilirim. Abi adamlar atsa da atmasa da kazanacak ki ya.
Hadi 6, 5, 4, 3, 2, 1 ya.
Ya. Abi ben Daryl'ı iyi oynayamıyorum. Ama Emir Ali'nin kupası yüzünden. Emir Ali'nin de kupası yüksek. Emir Ali sen düşük kupalı bir karakter alsana sen de.
Ama abi. Bir maç kazanacağım.
İyi tamam ya dur tamam. O zaman arkadaşlar ben şöyle pro oynadığım bir karakter alayım. Bu mesela.
Geri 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 geri.
Tamam devam ediyoruz. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu son elim olacak.
Ella. Ella.
Ella. Ella hadi Ella. Hadi. Ella yabancı ya ondan anlaşamadık.
Ella.
Sanki konuşuyoruz ha. <laughs> Neyse dur. Hadi. Hadi. Aha topu bana attı. Topu bana attı. Topu bana attı. Bilmiyordu ki benim pro olduğumu. Öldüm ama. Arkadaşlar her insan hata yapabilir. <laughs> Her insan hata yapabilir.
Tabira biri, tabira biri, tabira biri, tabira biri.
Arkadaşlar. Aha top bende, top bende, top bende.
Abi. Abi.
Efendim. Dur.
Telif ne kadar para veriyor?
Bilmiyorum ki.
İnşallah bizim paramızdan az veriyordur.
Arkadaşlar bir dakika ben kesiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Birkaç sıkıntı oldu, o yüzden videomuzu durdurduk. Arkadaşlar ben burada kapatacağım videoyu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.